Ya ne diyorsun kuzen? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun la? Ya kuzen. Müzeyyen'le uğraşıp duruyorum ya. Kuzen dörtlü var kuzen. Dörtlü var kuzen. İki de oradan geliyor altı. Bir de oradan yedi. Yedi var yedi. Altı görüyorum da şu an. Birli nerede? Birli de orada yedi var. Arkamızda kaldılar. Onlar aşağıya aldı.
Marked a location.
Aşağıya aldı kuzen onlar. Dört kişiler ha, haberin olsun. Aynen bende de o dert var. Abi arkada bir bot var, onu bir alın ya, kurban olayım. Önümdeler de kuzen. İki tane vurdum. Bayılttım şurada.
Marked a location.
Oraya adam geldi. Kuzen kaldıracak. Kuzen kaldıracak, onu almamız lazım.
Ya alsam iyiydi de alamadım işte, bitiremedim. Bir baygın daha var. Bir baygın daha verdik midir aşağı çıkak. Önümde. Evdeler kuzen.
Marked a location.
Bitirmezsin. Geldim. Geldim. Sakin olun abi. Orada alfa yazıyor bak bak. Full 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 artı full. Kanka diğerine git. Diğerine git direkt, diğerine git. Diğerine git. Kanka tamam da hangi birine gideyim? İçeride adam var. Kaldırmış adamlar. Sakin ol. Ya bırak kuzen ya. Kurban olayım bırak ya. Neye çöküyorsun abi? Neye çöküyorsun? Hayır. Adamlar oğlum o kadar vurdum, bir tane loot yok lan. Abi bu adamlar nerede? Aman koyayım Mehmet, bana 7.62 ile 5.56 lazım.
Kit var mı arkadaşlar? Bir tane kit basayım ya.
Ne bileyim Ersan diye.
Kanka vallahi kitim yok ya.
İşte Ersan diyor hani benim mevzi yok yani şey olursa Ersan gidecek yapacak.
Eyvallah, sağ olasın.
Abim bana 5.56 verebilir misiniz ya?
Atmıyor işte diyor he he. Ersan.
7.62 aldım, 5.56 mı yok? Neyse bundan idare ederek gölgedek. Ya bırak kuzen ya, ölüp duruyorsun anca ya. Ölüp duruyorsun anca ya.
Kes kes. Kes. Hemen bayılınca öyle diyorsun. Ben öldüm mü sen bana böyle diyordun oğlum. Sıra bende. <laughs> Yelek daha bir. Bana yelek lazım. Kit lazım.
I got supplies.
Eyvallah kanka.
I got supplies.
Ama harbiden adama iyi rush attık ya. Abi bak.
Marked a location.
Bir adamı iki kere bayılttım. Diğerini bir kere bayılttım yukarıdayken. Adam kaldırmış hepsini tek tek. Mecbur içeriye rushladım. İçerideki adamlara bakmayayım mı şimdi?
I got supplies. I got supplies.
Ayrıldık ha, ayrıldık ha. Aynen. Kuzen ayrıldık, birleşek kuzen. Valla bende de pek yok. M4'üm var ya, 9 tane mermim var. Bütün hepsini sen toplamışsın zaten kuzen. Yani 4. O aşağıdan bir tanesini alamadım ya. Sen aldın ya o biri. Bir baygını sen aldın orada. Yani sen bayılttın. Ben dörtlüyü bitirince sana yazdı.
Az önce bundan önceki elde alırdık da sen beraber gitmediğimizden dolayı kaybettik bu elde. Şey atladıydık ya, neydi lan orası? Pampo Military. Kanka loot çekmem lazım. Loot yokken nasıl vurmam bekliyorsun?
I got supplies.
165.
Ne gelsin
Arkadaşlar araba var mı ya? Takılalım beraber. Ben bayağı uzak kaldım sizden.
Araç yok kanka lan. Var ta ileride var, alıp da gelirim. Dur bekle, şurada var daha.
Marked a location.
Geliyorum.
Aynen.
Bakın burada adam olma ihtimali için yüksek.
Marked a location.
Burada adam öldürmüşler çünkü hemen benim olduğum yerde. Evet ben 3. Size doğru geliyorum da Red Zone'dan mı kaçayım, bunlardan mı <laughs> yapayım bilmiyorum.
Tamam. Tamam kankam geldi. Bir dakika. Kuzen 4 istiyor mu lan?
I got supplies.
Geldim geldim ben. Geldim yanınızdayım. Arkadaşlar.
Marked a location.
Eyvallah.
Tamam.
I catch you.
2 numara geliyor mu kanka?
I got supplies.
Aa. Güzel adam.
Gelecek mi kanka?
Kedi hangi renkti? Eğer evlenecekseniz
Bir yere gidelim de Los'a gidelim isterseniz, ya adam vuralım ya da bir kit mit bir yerden bulmamız lazım. 556 lazım. Hiçbir şeyimiz yok.
Ne oldu buna? Ay anan arvadını lan. Kanka bir çıksana oradan.
Üstüne atma, yanına at bari.
ya bu ne olur?
O öldü artık.
O ölmedi ki zaten. O Allah rahmet eylesin. Gitti.
Ben bu evde artık adam haberiniz olsun, ben toparım.
Kuzen bana bir 15-20 tane 556 ver la.
Emir. Emir. Neredesin? Ne? Nerede?
<coughs> Kuzen Los Angeles'ın girişine geç, girişine. Dur dur dur. İşaretin. Evlere biri kafa atsana.
Marked a location.
Nereye çıkmışlar?
Marked a location.
Hay arkadaş. Hayır.
Marked a location.
Sağdan git de çok yaklaşma. Tepeye çık. Önümüzdeki tepeye çık. Şuraya çık şuraya.
Marked a location.
Araç geldi. Let's go. Abi arabada giderken HS vurdum. Bir kere düştü. Başka da görmedim.
Çıkalım mı şu binanın üstüne?
Marked a location.
Bak kanka sıkıntı yok. Ben aracı alıp geliyorum. Araç nerede lan?
Ya 3 numara.
Ulan az önce eksi 35 yedim ya. Benim bu el birinci olup artı 35 almam lazım.
I got supplies.
Güzel yerdeyiz, güzel yerdeyiz. Sen beni bir dakika bekle de ben bir ot atayım. Yoksa birinci olamıyorum.
Selam.
Ne lan?
Yapma. Biraz lan. Ağlarım.
Ya.
Ben şu drop'a bakacağım ya. Aldı mıydı ki adam drop'u, bir bakayım bak. MK2 mi aldı lan? Nereye attı lan? Ha ben o drop'u alırım. Hadi bir AUG, M200, Groza, MK çık bir şeyler hadi yürü. Araç geldi.
Bu 3 numara kanka biraz şey yapabiliyor ya sesi. Yok oğlum ben bir şey yapmayayım ki. Ben sadece atıyorum. A8 bıraktım buraya. 4 4 bıraktım. Gelirler şimdi. Hmm. Bizden o da.
Marked a location.
İki var burada.
Ay, orada motor var.
İçeride iki kişi.
Marked a vehicle.
8x isteyen var mı? 8x.
Ben kullanmıyorum ya.
Marked a location.
Biri şu dağın arkasına geçti.
Abi eve girdi adam.
Marked a location.
Ben kasıyorlarsa kalsınlar.
Marked a location.
Alan daraldı kuzen. Gitmemiz lazım. Ya her zaman böyle oluyor ya. Her zaman. Motora binecekler. Motorun tekerini alayım bari. Tamam abi. Hadi gidelim. Abi nereye gidelim biliyor musun? Kuzen, kuzen o adamlar buraya gelecek. Tamam buraya tutalım buraya. Şimdi biz zaten alanın sınırındayız. Tamam o adamlar bu tarafa gelecek. Bak şurada bir araç var.
Marked a vehicle.
Ona gelebilirler.
Watch out!
Dolabı üstü attı.
Drop'u Los'a attı bu sefer ya.
Enemies ahead!
Aynen şu evin arkasında.
Marked a location.
Hı hı, iki kişiydi kuzen.
Marked a location.
Hala oradalar çatıda.
Benim görüşüm yok. Oo düşüttü.
Biri bayıldı.
Raş'a gidek mi Raş'a?
Marked a location.
Ya bizim Ahmet dolaydı ya. Ahmet'im yok ya. Oynayamayayım.
Bekle.
Büyük ihtimal o adamlar alana gidecekler büyük ihtimal abi.
Marked a location.
Motora bindi.
Evin arkasına gittiler lan.
Marked a location.
Şu an göremiyorum ki kuzen. Vay uyanık.
Gidiyor bu tarafta.
Marked a location.
Vay şerefsiz ya. O kadar bekledik lan. O kadar bekledik lan, zoruma gitti.
Marked a location.
Burada.
Kuzen alana gidelim alana. Şuradan sağdan sağdan gidelim şuradan.
Marked a location.
Göstermeden kendimizi coverlı coverlı gidelim. Hiç sevmediğim yere verdi ya alanı.
Çatıda.
Marked a location. Location.
Bitirin alfayı. Alfayı bitirin abi.
Araç geldi.
Araba geldi.
Bayağı vurdum. Evin arkasında. Buradan aşağıda beni aldı.
Sen üst
Hı hı. Üst kattayım. Aynen. Gel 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 gel.
Fall back to safe zone.
Fall back to safe zone.
Alana gitmemiz lazım. Alt kattayım abi. Arkaya atlayın. Arkaya atlayın.
Marked a location.
Onlar da gitti ya. Onlar da gitti ya. Çıkmışlar alandan ya. 2 numara ölmüş ya oğlum. Hı. Neyse çıkak hadi. Nedir lan? O kadar geldim lan. Ayıptır lan.